Smile and Learn.
Merhaba arkadaşlar. Hayvanları sever misiniz? Ben çok severim. Bugün ne öğreneceğiz biliyor musunuz? Vahşi hayvanlar. Onları ararken rastladım ama vakit gece vakti. Onları görmek için el fenerimi kullanacağım. Orada bir silüet var. Hangi hayvan acaba? Aslan. Aslan. Ormanlar kralı aslan. Aslan. Orada başka bir hayvan silüeti görüyorum. Bakalım hangi hayvanmış o? Filmiş. Fil. Kocaman bir fil. Fil. Bakalım daha başka hayvan var mı? Bir zürafa var. Zürafa. Tamamı boyundan oluşuyor değil mi? Zürafa. Bakalım bu ağaçta ne var? Bir maymun var. Maymun. Maymunlar çok komik. Maymun. Bu aşağı tarafta ne varmış bakalım? Bir timsah var. Timsah. Dişlerine bakın. Timsah. Başka bir silüet daha var. Ne olabilir? Gorilmiş. Goril. Goriller çok güçlüdür. Goril. Hayvan aramaya devam edelim. Hah, işte orada. Orada var bir tane. Zebraymış. Zebra. Zebranın çizgileri çok güzel. Zebra. Bakalım daha başka hayvan bulabilecek miyiz? Bir kaplan var burada. Kaplan. Kaplanlar biraz kızgın oluyor. Kaplan. Başka ne var burada? Bir gergedan var. Gergedan. Şu boynuza bakar mısınız? Gergedan. Bakalım başka hangi hayvan var buralarda? Vardır tabii. Bir ayı var. Ayı. Ne kadar büyük bu ayı. Ayı. Galiba burada bir hayvan daha var. Bir kurt. Kurt. Kurtları çok severim ben. Kurt. Kaç tane hayvan olduğunu saydın mı? Bir bakalım tekrar hangi hayvanları görmüşüz. Aslan, fil, zürafa, maymun, timsah, goril, zebra, kaplan, gergedan, ayı, kurt. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Galiba eve dönme vakti geldi.
Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.